Değerli izleyiciler, herkese merhabalar. Ben Yasin Emre Gök. Haber kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugünkü konuğum Saadet Partisi Sarıkamış İlçe Başkanı Nesimi Demir'le birlikteyiz. Başkanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler. Dilerseniz başlayalım.
Tabii buyurun.
Kısaca bize kendinizden bahseder misiniz? Nesimi Demir kimdir?
Evet, ben aslında kendimi tanımlarken öyle uzun uzadıya bir biyografi yapmıyorum. Muammer Bilgiç abimizin e, deyimiyle kendimi nitelendiriyorum. Nesimi Demir kimdir? Nesimi Demir soruları olan, sorunları olan, sorulara yanıt arayan, sorunların e, çözümünün peşinden giden, yeryüzüne iyilik ve güzellik hakim olsun diye mücadele eden, adil bir dünya nizamı kurulsun diye mücadele eden, çalışan, çabalayan biri olarak nitelendiriyorum.
Peki Sarıkamış'ta insanlar neden göç ediyor? Bunu durdurmanın yolu sizce nedir?
Evet, yani temel bir kural vardır. İnsanları doğduğu yerde doyuramazsan göç ettirmek zorunda bırakırsın. Ee, bir de sorunuzu şöyle düzelteyim. İnsanlar Sarıkamış'tan göç etmiyor, göç ettirilmek zorunda bırakılıyor aslında. İşsizliğin olduğu bir yerde e, göç kaçınılmaz bir sondur. Maalesef Sarıkamış bunun en acı örneğini yaşayan ilçelerden bir tanesi. Ki otuz bin nüfusu olan bir şehir bugün on üç on beş bin arası nüfus konuşulan bir ilçe haline döndü. Ne devlet eliyle ne de özel müteşebbis eliyle herhangi bir yatırım yapılmadı yıllarca. Turizmle tarım arasında, hayvancılık arasında sıkıştırılmış bir şehir var aslında. Yani bir türlü karar veremiyoruz. Sarıkamış turizm şehri mi olsun, hayvancılık şehri mi olsun? Bir elde iki karpuz taşımak gibi bir e, devlet politikası izlendi. Ve bu başarılı olunamadı maalesef. E, ben Sarıkamış'taki bu uygulamayı üçüncü Dünya Devleti uygulamasına benzetiyorum biraz. Pardon. Yani maalesef böyle bir e, durum var. E, bunu da tabii ki devlet politikası e, haline getirdiler. Durum iyiye gitmiyor. Her geçen gün göç veriyoruz. Ee, İnşallah bunu düzeltecek adımlar atılır. Biz de e, yardımcı oluruz.
Şimdi Sarıkamış'ta konuşulan bir diğer konu ise ormanların yok edilmesi ve ağaçların kesimi. Gündem oldu ve gündem olmaya da halen devam ediyor. Sizin bu konu hakkındaki düşünceniz nedir?
Evet, ben bu konuya bir Kızılderili atasözüyle cevap vermek istiyorum. Yeryüzü bize atalarımızın e, mirası değil, çocuklarımızın emanetidir diye. Ya aslında her kurumda olduğu gibi ormanlarda da bir talan ve yağma var. Bu sosyal medyada zaman zaman gündeme geliyor ama muhatap bulamıyorsun. Orman işletmesi bununla alakalı birkaç açıklama yapıyor ama tatmin edici değil. Maalesef çok büyük bir kıyım var. Yani bir ağacın, özellikle yeşilçam ağacının büyümesi iki asırlık bir süreye tekabül ediyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Bu ağaçlar hunhar, hunharca kesiliyor. Ee, Allah akıl fikir versin diyorum. Ee, Üzülerek seyrediyoruz. Elimizden bir şey gelmiyor. Sadece itiraz ediyoruz, söylüyoruz, yanlış olduğunu dile getiriyoruz. Bununla alakalı yani çok büyük bir sivil e, inisiyatifin öne atılması lazım durdurabilmek için. İnşallah o sivil inisiyatif e, sahaya çıkar. Biz de kendilerine destek veririz bu konuda.
Peki Türkiye'nin gündeminde sizler de medyadan takip ettiğiniz üzere bir gündem oluştu. Ayasofya cami olacak.
Evet.
Sizce sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Cami olması daha mı iyi oldu?
Tabii ki Ayasofya Müslümanların e, yarım asırdır hasretle açılmasını beklediği bir yerdi. Hamdolsun e, sonunda açıldı. Biz bunu memnuniyetle karşılıyoruz. Başta emeği geçen bu davanın e, şuurunu Müslümanlara nakşeden Erbakan hocamız, Allah rahmet etsin kendisine. E, Milli Görüş Camiasına açılmasına e, karar veren Yargıtay'a, en sonunda bunu imzalayan Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir şeydi. Biz de e, bir an önce gidip orada namaz kılmayı özlemle bekliyoruz.
Saadet Partisi Sarıkamış İlçe Başkanı olarak Sarıkamış için gelecekte ne gibi planlarınız var?
Evet, tabii ki ben e, ilçe başkanı olarak değil de parti politikalarımız olarak bunu cevaplayabilirim. Yani geçmişte Sarıkamış'a yapılan büyük yatırımlar zaten e, Erbakan hocamızın Refah Yol zamanında yapılan yatırımlardı. Ayakkabı fabrikası bunlardan bir tanesi. Ee, eğer nasip olur da yönetime geçersek bizim de Sarıkamış'la alakalı hayallerimiz, planlarımız tabii ki var. Bunları, bunlardan en önemlisi ve birincisi Sarıkamış'ı tekrardan hayvancılığın merkezi haline getirmek. Çünkü insanların yüzde altmış yetmişi burada hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Ee, bir diğer konu da gençlerle alakalı. Gençleri geleceğe hazırlamak için teknolojik adımlar atmak istiyoruz. Her dalda e, Sarıkamış'la alakalı projelerimiz, politikalarımız var. Şu an e, muhalefetteyiz. Sadece bunları e, söylemekle yetiniyoruz. Ama e, nasip olur da e, ilçede, yönetimde söz sahibi olursak bunlarla alakalı birçok projelerimiz var. Bunlar dediğim gibi hayvancılık, gençlerle alakalı kendilerini geleceğe hazırlamaları için e, teknolojik merkezler. E, tabii ki bir de Allah nasip ederse biz ayakkabı fabrikasını hep hayalimizdir. Tekrardan kurmak istiyoruz. Tekrardan hayata geçirmek istiyoruz. E, çünkü derinin çok olduğu bir yer. İnsanlara e, fabrikalarla, gençleri de teknolojik e, merkezlerle e, geleceğe hazırlamak istiyoruz.
Sorularıma cevapladığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, özellikle bir şey ifade etmek istiyorum. Böyle bir imkan sağladığınız için e, ayrıca minnettarım. Ee, ilçemizde bu tür faaliyetlerin olması olmasını görmek memnuniyet verici. Herkesin kendini ifade etmesi lazım. Herkesin kendisini bir şekilde halka ulaştırması lazım söylemlerini. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ben de bunu buradan belirtmek isterim. Her zaman yayını yaparken tarafsız haber, özgür yorum. Bütün siyasi partilere çağrımdır. Herkesle, her kesimle röportaj yapabilirim. Sorularım gayet açık ve nettir. Bir sonraki YouTube haber kanalında görüşmek umuduyla esenlikler.